Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı sıfatıyla son konuşmamı yapıyorum. Burada bulunmayan bütün arkadaşlarımın da gözlerinden öpüyorum. Bilesiniz ki yirmi dört saat kapımda, gönlümde Türkiye Değişim Partili kardeşlerime hep açıktır. Hiç merak etmeyin. Nerede olursam olayım, emeğiniz benim başımın üzerindedir. Abiniz olarak. Siyaset şöyle bir şeydir. Kendinizi sıfırlamanız lazım. Evet, biz Türkiye Değişim Partililer kendimizi saygıyla, sevgiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Sayın Kılıçdaroğlu'na emanet ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.